Balcı şöyle dedi: Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Japon balıklarının daha uzun yaşayabilmeleri için neler yapabiliriz hakkında bilgiler paylaşacağız. Evet arkadaşlar, balıklarımızın uzun yaşayabilmeleri için öncelikle kaliteli yem kullanmalıyız. Yem kullanırken de yem miktarına dikkat etmeli ve fazla yem vermemeliyiz. Balıklarımızın uzun yaşayabilmeleri için bir diğer etken de balıklarımızın suyunun temizliği ve sudaki oksijen miktarının sağlanması. Evet, balıklarımızın suyunun temiz olması için belirli zamanlarda balıklarımızın suyunun değişimini sağlamalıyız. Su değişimi yaparken suyun 1/3'ini alıp aldığımız su miktarı kadar ortalama 24 saat beklettiğimiz suyu eklemeliyiz. Sudaki oksijen miktarını da sağlamak için ise iç filtre kullanmalıyız. Bilindiği üzere Japon balıklarının bakımında çoğunlukla videomuzdaki faunus tipi akvaryum çeşidi kullanılmaktadır. Faunusların ufak olmasından dolayı çoğu kişi iç filtre kullanmamaktadır. Ancak balıklarımızın uzun yaşamaları için sudaki oksijen miktarı önemli bir etkendir. Peki iç filtre nedir? Akvaryumda kullanılan iç filtreler mekanik temizliğin yapılmasını sağlarlar. İç filtreler sadece bu görevi yapmakla kalmazlar. Filtre suyun içinde olduğu için dışarıdan aldığı havayı suyun içine verdiğinde oksijen de sağlamış olurlar. Akvaryumdaki iç filtreler suyu temizlemesi esnasında akıntıya sebep olurlar ve akvaryumların çabucak yosun tutmalarını da engellemiş olurlar. Balıkları yemlediğiniz sırada iç filtreyi kapatmanız önerilir. Eğer yemleme sırasında iç filtreyi kapatmazsanız yemlerin bir kısmı filtrenin içine kaçar ve bir süre sonra koku yapmaya başlar ve suyun sararmasına neden olur. İç filtre kullanımında dikkat edilmesi gereken bir başka şey de filtrenin yemleme dışındaki sürelerde sürekli açık kalması gerektiği prensibidir. İç filtre ve diğer ihtiyaçlarınızı karşılamak için açıklamadaki Trendyol sayfamızı ziyaret etmeniz yeterlidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımızı takip etmenizi ve videomuzu beğenip yorum yapmanızı rica ederiz. Yanıt.